Yıldızlar, bitkiler ve ağaçlar, rahmet sahibi Rahman olan Allah'a boyun eğerek secde ederler. Bitkiler ve ağaçları hareketsiz ve hiçbir şey hissetmediğini sandığımız için nasıl secde eder ki diyebilirsiniz. Ancak anlatacaklarımdan sonra her şey kafanızda daha fazla netlik kazanacak. Zira duyduklarınıza inanamayacaksınız. Bitkilerin sinir sistemi olmadığı için acı çekmeyeceği öne sürülmüştür. Peki gerçekten de bitkiler bizim gibi acı çeker mi? Onlar da bizim gibi alışveriş yapıyorlar mı? Veya kendi aralarında konuşuyorlar mı? Sonra araştırmaya başladım. Ulaştığım kaynaklar beni daha önce hiç bilmediğim bir dünyaya götürdü. Ve öğrendim ki bitkiler de bizim gibi acı çekiyor. Korktuklarında bayılıyorlar, matematik işlemi yapıyorlar, katili tanıyorlar ve düşüncelerimizi okuyabiliyorlar ve çevresinde olup biteni hissediyorlar. Nitekim yapılan deneyler düşündüğümüzden çok daha ötesini gösteriyor. İslam kaynaklarından ve modern bilimin araştırmalarından yola çıkarak ulaştığım sonuçlar son derece şaşırtıcı ve bugüne kadar bildiğimiz her şeyi unutturacak türden. Gelin bitkilerin gizemli dünyasına kısa bir yolculuğa çıkalım ve henüz çok az bildiğimiz bu dünyayı yakından inceleyelim. Derler ki, Lokman Hekim tüm bitkilerle konuşur ve ne işe yaradığını bilirmiş. Hatta hangi bitki ne işe yaradığını, hangi hastalığa iyi geldiğini Lokman Hekim'e anlatırmış. Lokman Hekim de bu bitkilerden ilaçlar yapar ve hastalara şifa dağıtırmış. Belki de bizim idrak edemediğimiz bir alemde tezahür eden bu olayı anlayamayacağımız için efsane olarak nitelendiriyoruz. Oysa bugüne kadar bir efsaneden öteye geçmeyen bu tür anlatımlar, günümüzde yapılan araştırmalar ve ulaşılan sonuçlar sayesinde daha fazla anlam kazanıyor. Bitkiler üzerinde yapılan deneyler ve sonuçlarına geçmeden önce, İslam Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yeşil hayatın önemine vurgu yapan şu önerilerini duymanızı istiyorum. Bu araştırmaları yaparken çevremizde gördüğümüz uygulamaları düşündüğümüzde taşlar tek tek yerine oturuyor. Mesela yeni vefat etmiş birinin mezarına ekilen bitkilerin ölen kişiye rahmet olacağı anlatılır. Bunu ise şu anlatımdan biliyoruz.
Peygamberimiz bir mezarın yanından geçerken mezarın üzerine bir yeşil dal ekmek ister. Bunun sebebini soran sahabeleri ise şöyle anlatır. Bu kimse küçük bir günahtan dolayı azap çekiyordu. Bu nedenle umulur ki bu bitki Allah'ı zikrettikçe ona rahmet olsun, azabı hafiflesin buyurmuştur. Bir başka hadis-i şerifte ise şöyle bir uyarı yapılır. Kıyamet kopuyor olsa ve birinizin elinde bir fide bulunsa, kıyamet kopmadan onu dikebilirse bunu hemen yapsın buyurmuştur. Böylece yeşil hayatın önemine ve yaşamın kutsallığına vurgu yapılmıştır. Bir gün bir bedevi hayvanlarına yem vermek amacıyla bir ağaca sopasıyla vuruyordu ve ona şöyle seslendi. Ey bedevi! Yumuşak bir şekilde ve tatlılıkla sallayarak yaprakları dök. Vurup kırarak değil buyurdu. Bizler Cenab-ı Hakk'ın sözleri üzerine bitkilerin ve ağaçların ve yaratılmış her bir zerrenin dahi bir nedenden dolayı yaratıldığına şüphesiz inanıyoruz. Peki, modern bilimin araştırmaları bu konu hakkında ne diyor? Gelin şimdi de onları inceleyelim. Cleve backster hepimizin bildiği yalan makinesi denilen poligraf cihazının mucididir. Backster etkisi olarak bilinen bitkiler üzerinde yapmış olduğu deneylerle sıra dışı sonuçlara ulaşmıştır. Cleve backster bir gün çalışma odasında otururken aklına şöyle bir şey gelir. Yalan makinesine insanlar tepki veriyor. Peki ya bitkiler nasıl tepki verecek ya da verecek miydi? Hiç vakit kaybetmeden hemen ofisinde bulunan deve tabanı bitkisi üzerinde denemeye karar verdi. Bağlantıları yaptı ve bitkiye su verdiğinde oluşabilecek tepkileri ölçmek istiyordu. Suyu verdiğinde herhangi bir tepki oluşmadı ve şöyle düşündü. Yalan makinesine bağlı bir insanın yaşamı tehdit edildiğinde tepki veriyordu. Bu nedenle aynısını bitki üzerinde denemek istedi ve elinde bulunan sıcak kahve fincanına bitkiyi batırır. Ancak yine bir şey değişmez. Böylece backster daha saldırgan bir tutum sergilemek ister ve elektrotların bağlı olduğu yaprağı yakmayı düşünür. Henüz kibrite uzanmamışken ve sadece aklından geçirdiği bu yakma düşüncesiyle birlikte bir anda poligraf cihazında hareketlenme meydana gelir. Backster bu andan itibaren şöyle düşünür. Bitki benim düşüncelerimi mi okudu? Daha sonra diğer odadan kibriti alıp geldiğinde ise cihazdaki hareketlilik daha fazla artmıştı. Backster çok şaşkındı. Yaprağı yakacakmış gibi davrandığında ise tepki vermiyordu. Buna göre bitki sizin blöf yaptığınızı anlıyordu. Bu başlangıç backster için bir dönüm noktası oldu ve araştırmalarını derinleştirmeye karar verdi.
Önce cihazda bir sorun olup olmadığını kontrol etti. Sonra bitkide anormal bir durumun olup olmadığını inceledi. Ve her şey olması gerektiği gibiydi. Bunun üzerine 25 farklı bitki üzerinde deneylerini tekrarladı. Bunların arasında marul, soğan, portakal ve muz ağaçları bulunuyordu. Hepsi de benzer sonuçlar vermişti. Ve tüm bu sonuçlar Backster'ın yaşama bakış açısını tamamen değiştirmişti. Bir gün Kanadalı bir bayan fizyoloji uzmanı ofisine ziyaretine gelir ve Backster bitkiler üzerinde yaptığı deneyi ona da göstermek ister. Hazırlıklarını yaptı ve cihazı çalıştırdı. Fakat bitkiden gelen hiçbir tepki yoktu. Daha sonra başka bitkiler üzerinde de tek tek denedi ve hiçbiri tepki vermiyordu. Cihazı kontrol etti, her şey yolundaydı. Ancak hiçbiri tepki vermiyordu. Sonra misafirine şöyle bir soru yöneltti. Yaptığınız iş herhangi bir yönüyle bitkilere zarar veriyor mu? Evet dedi. Yaptığım iş, önce bitkileri öldürürüm. Ardından kuru ağırlıklarını ölçmek için onları fırında pişiririm dedi. Backster bitkilerin neden tepki vermediğini anlamıştı. Daha sonra misafirini havaalanına kadar yolcu etti. Bu sırada Backster'ın bitkileri tam 45 dakika sonra tepki vermeye başladı. Bunun üzerine şu sonuca varıldı. Ofisteki bitkiler fizyoloji uzmanı bayanın varlığından rahatsız olmuşlar ve bayılmışlardı. Daha ilginç olan ise bitkiler misafirin uçağa kalktıktan sonra tepki vermesiydi. O halde bitkiler mekandan bağımsız olarak bağlandıkları kişiyi hissedebiliyorlar mı? Backster artık bitkilerin düşünceleri sezdiğine emindir. Backster bitkilerin düşünceleri okuyabildiğini anlamak için yeni bir deney yapmaya karar verir. Ve bunun için farklı bir düzenek hazırlar. Poligraf öğrencilerinden 6 gönüllü seçer ve bu öğrencilerin gözleri bağlanır. Katlanmış kağıtlardan rastgele çekmeleri söylenir. Kağıtların içinde 6 kişiye verilmiş ayrı görevler bulunuyor ve bu görevleri sorgusuz yapmalıdırlar. Kağıtlardan birinde şu yazıyordu. İçeri girdiğinde odada yan yana duran iki ayrı bitkiden birini kökünden sökmek, onu ayaklarının altına alıp ezmek, parçalamak ve öldürmekti. Bu cinayete sadece yanındaki bitki tanık olacaktı. Bu görev tamamen gizliydi. Hiçbir denek birbirinin görevlerini Backster dahil bilmeyecekti. Zira bitkinin öldürülmesine sadece yanındaki bitki tanık olacaktı. Böylece bitki poligraf cihazına bağlandığında katili gördüğünde tepki verip vermeyeceği anlaşılacaktı. Görev tamamlandı ve sağ kalan bitki poligraf cihazına bağlandı.
Deneye katılan 6 öğrenci tek tek odaya çağrıldı. Diğer 5 öğrenciye tepki vermeyen tanık bitki, görevi gerçekleştiren öğrenci içeri girdiğinde poligraf cihazındaki ibre çılgın bir şekilde tepki veriyordu. Yani sadece gerçek suçluya tepki vermişti. Buna göre bitkiler tanık olduğu olayları hatırlıyor ve yanındaki bitkinin kim tarafından öldürüldüğünü biliyor ve deyim yerindeyse ihbar ediyordu. Yani bitki katili tanımıştı. Bir gün Backster kesilen parmağına tentürdiyot sürüyordu. Bu sırada poligraf cihazına bağlı olan bitkilerden beklenmedik bir şekilde tepki geldi. Bu tepkinin sebebi parmağında ölen hücrelerdi. Backster, bitkiler hücresel düzeydeki ölümleri algılayabilecek kadar hassas olabilir mi sorusunu sordu ve kaynar suyu lavaboya döktüğünde bakterilerin ölümünü algılayabilecek kadar hassas olabileceklerini deneyimledi. Bunun üzerine bakteriler üzerinde bir deney yapmaya karar verdi. Bunun için tek hücreliler, terliksiler, küf kültürleri, insan ağzından alınma tükürük, kan ve sperm örneklerine elektrot bağlayabilecek bir yöntem geliştirdi ve tek tek denemeye başladı. Özellikle sperm hücreleri ait olduğu erkeği tanıyordu. Başka erkekleri ise tepki vermiyordu. Bu gerçekten inanılmazdı. Bir başka deneyde ise marketten aldığı yumurtaların tepkilerini görmek istedi. Yumurtayı elektrotlara bağladı ve sanki yumurtanın içinde kalp atışına benzer bir durum tespit etti. Yumurtanın döllenmiş olabileceğini düşündü. Fakat döllenmemişti. Bunun üzerine bir başka yumurtayı diğer odaya götürdü ve kaynar suya attı. Ve diğer yumurtanın bağlı olduğu cihazdaki veriler çılgınca tepki veriyordu. Backster bu olaydan çok etkilenmişti. Bunun üzerine bir süre bitkilerle çalışmalarına ara vermişti. Daha sonra elde ettiği tüm verileri bir dergide yayınlamak ve diğer bilim insanlarının faydalanmasını sağlamak istedi. Ancak bunu yapabilmesi için bitkilerin haberi olmadan yapması gerekiyordu. Zira deneyin yapılacağı zamanı kendisinin de bilmemesi gerekiyordu. Çünkü bitkiler yapay veya gerçek olanı hissedebiliyorlardı. Bu nedenle deney başarısız olabilirdi. Bunun için bir ayarlama yaptı ve balıkçıdan aldığı karidesleri soğuk suya koydu. Hemen altında ise tencere içinde kaynayan su vardı. Otomatik bir düzenek hazırladı ve Baxter'ın kontrolü dışında karidesler kaynar suya düşecekti. Sonuç olarak karidesler kaynar suya düştüğünde elektrot bağlanan bitkilerden güçlü tepkiler geldi. Deneyi izleyen diğer bilim insanları bu durumun rastlantı olamayacağı görüşünde birleştiler. Ve deneyin sonuçları 1969 yılında Parapsikoloji dergisinin 10. cildinde yayınlandı.
Deneyler bunlarla sınırlı değildi. Zaman içerisinde birçok deney yapıldı. Örneğin bitkilerle bakıcıları arasında kopmayan bir bağlantı vardı. Backster, 20 kilometre mesafede bir toplantıdan dönmeye karar verdiğinde Backster'ın bitkileri bu duruma olumlu tepki vermişti. Bu ne anlama geliyordu? Rahatlamışlar mıydı yoksa hoş geldin mi diyorlardı? Ancak kesin olan şu ki bitkiler bağlandıkları kişiyle kopmayan bir iletişim kuruyordu. Hatta bitkileri kurşundan yapılmış bir kabın içerisine ve Faraday kafesine bile koymuştu. Ancak her iki perdeleme yönteminde de bitkilerin insan ile arasındaki bağlantıyı kesemedi. Ne tür bir enerji dalgası insanın düşünce ve duygularını bir bitkiye iletebilir ki? Bu gerçekten inanılmaz. Bir başka deney ise Dr. Ken Hashimoto tarafından yapılan deneydir. Kendisi hem elektronik mühendisi hem de felsefe doktorudur. Backster'ın çalışmalarından etkilenerek benzer bir çalışma yapmaya karar verir. Buna göre bir kaktüs bitkisini akupunktur iğneleri ile poligraf cihazına bağlar ve kendi geliştirdiği yöntem ile poligraf cihazında oluşan titreşimleri sese dönüştürmeyi başarmıştı. Doktor Ken Hashimoto'nun eşi ise bitkileri çok seven biriydi ve deney yapılacak bitkiye kendi yöntemleriyle sayı saymayı öğrettiğini düşünüyordu. Sonunda kaktüs bitkisine 2 artı 2'nin kaç ettiğini sorduğunda bitkinin cevabı poligraf cihazında 4 eşit tepe noktası olacak şekilde cevaplanmıştı. Yani kaktüs matematik öğrenmiş ve sorulan soruya doğru cevap vermişti. Sovyet bilim insanları tarafından çok enteresan bir deney daha yapıldı. Buna göre bir kabın içerisine dikilen mısıra haftalarca su verilmedi. Çevresinde bulunan mısırlara ise normal şartlarda bakım yapıldı. Su verilmeyen mısırın ölmesi gerekirken normal bakımı yapılan bitkiler gibi sağlıklıydı. Bunu muhtemelen hava yoluyla veya nem sayesinde yapıyorlardı. Fakat bunun nedeni çözülemedi. Ancak sonuç inanılmazdı. Zira mısırlar kendi aralarında bir dayanışma içerisindeydi. Bir başka deneyde ise rock müzik dinletilen kabaklar aşırı su tüketiyor ve müzikten hoşlanmıyorlardı. Klasik müzik dinletilen kabaklar ise hem daha az su tüketmiş hem de neredeyse hoparlöre doğru büyüme eğilimindeydi. Rock müzik dinletilenler ise hoparlörün bulunduğu yönün tersine büyüyorlardı. Sonuç olarak bitkilerin müziğe ve müzik türlerine karşı aşırı hassasiyetleri olduğu keşfedildi. Bir başka ilginç durum ise ağaç köklerinde yetişen mantarların ağaçlar arası iletişim sağlaması. Zira ağaçların ihtiyacı olan besinler başka ağaçlardan mantarlar yoluyla sağlanıyor. Mantar ise bunun karşılığında ağaçtan şeker ihtiyacını karşılıyor. Sanki takas yoluyla bir çeşit alışveriş yapıyorlar ve yaşamın devamı sağlanıyor.
Yapılan araştırmalar ve deneylerin çok daha fazlası var. Açıklama bölümünde yararlandığım kaynağı bulabilirsiniz. Bitkiler aleminde yaşananlar gerçekten çok etkileyici. Zira hareketsiz duran ve herhangi bir müdahalede tepki vermedikleri için onların acı çekmediklerini ve hissetmediklerini düşünüyoruz. Oysa onların dilini anlayamadığımız için böyle düşünüyoruz. Biz insanlar ise organlarımız sayesinde görüyoruz, duyuyoruz, kokluyoruz ve hissediyoruz. İşte bitkiler de gövdesi ve yaprakları sayesinde duyuyorlar, görüyorlar ve hissediyorlar. Hatta uygun koşullar sağlandığında bizimle konuşuyorlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.